Merhaba.
Ne yapar?
Adınız?
Asya.
Soyadınız?
Asya Aşkit.
Kaç yaşındasınız?
Beş.
Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Doktor.
Ne doktoru?
Hayvan doktoru, yılanı iyileştireceğim ve aslanları ve kaplumbağaları ve karıncaları hepsini iyileştireceğim.
Yılanları nasıl iyileştireceksin? Korkmuyor musun yılanlardan?
Onları uyutacağım öyle.
Kaplumbağaları seviyor musun?
Hı hı.
Asya, kaplumbağa senin üzerine çişini mi yapmıştı?
Hı hı.
Nasıl yapmıştı?
Korktum. Dişini yaptı, görmedim.
Senin kaç tane hayvanın var? Hangileri?
Yılan.
Hı.
Ondan sonra kaplumbağa, karınca, tavşan, maymun. Ondan sonra kaplan. Ondan sonra kuş. Ondan sonra e, neydi adı ya? Neydi neydi?
Çekirge miydi?
Çekirge. Ondan sonra e, neydi neydi neydi? Başka hayvanlardan.
Solucan.
Solucan. Ondan sonra
Fare.
fare.
Aferin sana. Aslında bildiğin ülkeleri sayar mısın bana?
Japonya, Türkiye. Ondan sonra Hindistanya.
Neresi neresi?
Hindistanya.
Nerede o?
Çok uzakta.
Ne var orada?
Ev var.
Başka?
Atlar var.
Atlarım var.
Evet.
Hindistanya.
Aha.
Bir şey söylemek istiyor musun bize?
Hayır. Bilmiyorum.